Çıkar mısınız lütfen? Gider misiniz?
Sakin ol, tamam.
Çıkın.
Ela.
Çıkın.
Ela.
Dokunma bana. Artık burada kalamam. Sizin cennet dediğiniz bu cehennemden gidiyorum.
Yusuf'u da götürüyorum. O gerçek annesiyle büyüyecek. Birine verdiğiniz sır ne zaman özgür kalır? Öldüğünüzde mi? Yoksa sırrın yükü tutana ağır geldiğinde mi?
Benim sırrım çok ağır. Taşıyabilecekler mi?
Ikın ıkın ıkın ıkın. Ikın geliyor, sakin.
Bir hayal kurdum ben. Çok güzel bir hayal. Hayallerinizin peşinden sonuna kadar gidin derler. <laughs> Ama kimse nasıl bir bedel ödeyeceğinizi söylemez. Ben cennete ulaşacağımı sandım. Meğer yanılmışım. Bu yolun sonu cehennemmiş. O yolda şeytanımla tanışmıştım bile. Kimliğini iyi gizlermiş ya şeytan. Doğruymuş.
Yüzünüz bembeyaz oldu. İyi misiniz? Ne yazıyor notta?
Sen Yusuf'la ilgilen.
Yiğit Bey. İsterseniz notu yerine koyalım. Kim yazdıysa aradığında bulsun. Belki önemlidir.
İşine bak sen.
Ne yazıyordu o notta ya? Niye çekti aldı?